Evet, merhabalar sevgili Balık burcu arkadaşlarım. Mikrofonu takmayı unutmuşum yine. Evet, merhaba sevgili Balık burcu arkadaşlarım. Hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Şimdi Güneş burcu, Ay burcu ve yükselen burcu balık olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarsanız daha çok mesaj almış olacaksınız. Evet, kanalımıza yeni abone olan arkadaşlarım hoş geldiniz diyorum. Abone olup lütfen tüm bildirim zillerini açarsanız sevinirim ki bu sizin için de faydalı olur. Evet, her video koyduğumuzda bildirim alabilirsiniz. Bildirim almıyorum, alamıyorum diyen arkadaşlar sık sık kanalıma girip bakarsanız o şekilde de bu işi çözebilirsiniz. Ama siz yine de bildirimleri açın. Yani normal şartlarda bildirimler gidiyor. Evet. Bir de tabii kanala destek için beğeni butonuna tıklamanız önemli arkadaşlar. Kanalımızı hep birlikte değil mi büyütüyoruz? Evet, bir de gönlü zengin arkadaşlarım tabii ki ne yapabilirler? Bağış mahiyetinde kanala destek olabilirler. Nasıl? Videoların altındaki teşekkürler butonuna tıklayarak. Evet, hadi bakalım sevgili Balık burcu. Haziran ayı sizin için nasıl geçiyor acaba? Balık burcu için Haziran 2024 enerjileri. Balık burcu için bir tane bonus düştü. Para Prensi. <clears throat> Evet, uzun süredir ballısınız sevgili balık arkadaşlarım. Şimdi de tarot size bir kart attı. Para Prensi, bu da bir nevi kısmetli bir karttır. Özellikle finansal konularda para, iş, kariyer dünyanızda yeni fırsatların ortaya çıktığını ya da çıkabileceğini gösterebilir. Evet, bu bir haberci kartıdır aynı zamanda. Parayla ilgili güzel haberler alabileceğinizi de görüyorum. İlişki yaşamınızda da boğa, oğlak ya da evet Başak Burcu'ndan olma ihtimali olan genç bir erkek ya da genç bir kadın söz konusu olabilir. İlişki yaşamınızla alakalı olarak. Evli ve çocukluysanız bu çocuklarla ilgili konuları da gösterebilir. Hani böyle maddi dünyada belki de çocuğunuzun sınavıyla ilgili bir ya da işte okuluyla ilgili bir meselede evet güzel haberler de söz konusu olabilir.
Evet, güzel bir fırsatlar dünyası açılmış ya da açılıyor para kartıyla sevgili balık arkadaşlarım. Değerli bir parayla ilgili tavsiye alabilirsiniz birisinden. Herhangi bir yatırım yapmak istiyorsanız ya da herhangi bir menkul, gayrimenkul işleriyle ilgili de olarak olabilir bu. Elle tutulur, gözle görülür bir şekilde, evet, belki yeni bir iş girişimi, yeni bir şeylere başlayabileceğinizi de görüyorum. İlişki yaşamınızda sağlam bir teklifle size gelecek bir prens ya da prenses görüyorum. Yani bir iş teklifi ya da aşk teklifi söz konusu olabilir. Ki bu sağlam bir değer olarak görünmekte para prensiyle. Evet, bakalım birinci kartınız ne diyor? Oo, siz bir şeyi kutluyorsunuz galiba. Kupa üçlüsü. Evet, bu kutladığınız şey para prensi kartındaki söylediğimiz şeylerle alakalı olabilir. İşte parayla ilgili gelişmeler, belki yeni bir projenin başlangıcı, yeni bir iş girişimi ya da beklediğiniz bir şeyin sonuçlanması. Hani bu hem para dünyasındaki fırsatlarla birlikte duygu dünyanızda da bir güzelleşme, bir iyileşme, ondan sonra duygusal anlamda veya arkadaş, eş, dostlarla ya da aileyle bir araya gelme, sohbet, muhabbet veya partileşme, partilere gitme, ev gezmeleri de olabilir. Evet, veya grup olarak bir yerlere gitmek olabilir. Bazılarınız iş yaşamında bir grup ya da ekip çalışmasıyla ilgili bir şey kutlayacak olabilirsiniz. Kimileriniz özel yaşamında ya da aile yaşamında eğer bebek bekliyorsanız bir bebeğin doğumuyla alakalı bir kutlama olabilir. Bekarsanız eğer güzel zamanlar görüyorum. Böyle daha çok sosyalleşeceğiniz ve kadeh kaldıracağınız, belki çay partilerine katılacağınız ya da dışarıya gezmeye, kısa gezilere gidebileceğiniz ve dostlarla bir araya gelip muhabbetli olabileceğiniz bir durum da görüyorum. Artık burada bütün sıkıntı ve dertlerin arkada kalıp artık bir şükran ve memnuniyet duygusu da görmekteyim. Evet, güzel bir mutluluk var. Ya yaşanmış bu daha önce, yani bu yaşanmış olan şey bir söz, bir nişan, bir düğün olabilir, bir evlilik, nikah olabilir. Belki kendi çocuğunuz, belki kendinizle alakalı bir şey de olabilir bu. Veya eşiniz, dostunuz, evet, bir takım böyle hani festivallere katılma gibi, düğünlere, nikah törenlerine katılma gibi bir şey de olmuş olabilir. Olmadıysa henüz önünüzdeki süreçte veya şu sıralar belki böyle bir şey gündeme geliyor olabilir bazı arkadaşlarımız, bazı balık arkadaşlarımız için.
Evet, artık hani gerçekten bir mutluluk dalgası görmekteyim. Ve bunu tek başınıza değil, dediğim gibi sevdiklerinizle birlikte de paylaşıyor gibisiniz ya da paylaşacak gibisiniz. İlişki yaşamınızda da dediğim gibi olumlu gelişmelerle beraber bir kutlama. Hatta kimileriniz için söz, nişan, düğün söylemiştim zaten ama hadi bir daha söyleyeyim dedim. Evet, valla hakikaten ballısınız balıklar. Evet, bir de kupa dokuzlusu gördük. Wish card, yani dileklerin gerçekleşme kartı. Hani artık şöyle şu iki karta da baktığımda öyle böyle değil balık arkadaşlarım. Bayağı bir mutluluk kapıları sizi bekliyor gibi ayol. Hani nerede benim hala mutlu olamıyorum şöyle de böyle de diyen balıklar varsa önce o negatif düşünce biçiminden sıyrılsınlar derim. Biraz hayata pozitif bakmayı öğrensinler derim. Evet, çünkü hayata pozitif bakmanız pozitif enerjileri de size çekecektir. Ama belli kesimdeki balık arkadaşlarımın ben hem kutlamalar hem bir festival havası, belki bir düğün havası ve sosyal ortamlara akacakları, alemlere akacakları, beş duyunun hazzına varacakları, şu kupa dokuzlusunda da olduğu gibi hedonist bir dönem yaşayacakları gibi bir izlenim almaktayım. Kupalarınız doluyor artık. 9 kupa dolunca artık sıra 10.ya gelir. 10. da artık daimi mutluluk demektir. Evet, burada ya para, iş, kariyer yaşamınızda da hani <clears throat> istediğiniz düzeyde bir şeyler gelişecek olabilir. Dilekleriniz gerçekleşecek olabilir. Bazılarınız da dilekleriniz sanki gerçekleşiyormuş gibi bir hissiyata girebilirsiniz. Gelişen güzel olaylarla beraber inşallah. Belki bazılarınız şu ana kadar yaşamış bile olabilir söylediklerimden bazılarını. Evet, yaşamadım diyorsanız yaşayabilirsiniz. Böyle bir potansiyel var çünkü. Bak ikisi de kupa kartı, ikisi de birbirinden güzel. İkisinde de kutlamaların oldu. Bak bu da kutlama, bu da kutlama. Yani bunda da topluluklar var, sosyalleşme var. Bunda da topluluklar, sosyalleşme, kadehler, kadehler, içkiler, partiler. Sorma gitsin yani. Yani herhalde yaz mevsiminin gelişiyle de sevgili balık arkadaşlarım, tabii ben bunları söylüyorum da şurada para prensini de unutmayın. Hani gerçekten güzel, hayatınız sanki buradaki gökkuşağındaki gibi rengarenk <clears throat> rengarenk oluyormuş gibi bir hissiyat da aldım ben buradan.
Evet, özellikle duygusal konularda sıkıntı çeken balıkların artık duygusal iyileşmeler ve şifalanmalar içine girebileceğini görmekteyim. Ve bunda arkadaş, eş, dost bir takım hani size destek olacak kişilerin de payı var gibi. Ama siz de belki verdiğiniz emekler belli konularda, evet, gösterdiğiniz çabaların ödüllendirileceğini de görüyorum. Ve bunları da tek başınıza değil, dediğim gibi daha önce, evet, birçok kişiyle de paylaşabileceğinizi, hatta böyle kanınızın kaynayıp da hep bir şeyler yapma isteği içinde olabileceğinizi, evde durmak yerine sosyalleşip alemlere akmak isteyeceğinizi, belki hani gece kuşu gibi gece muhabbetleri ya da arkadaşlarla gidilecek konserler, davetler, ondan sonracıma bar, caz muhabbetleri, evet, veya yemekli restorana gitmeler, belki deniz kıyısına gitme, hatta kupa kartı ya bunlar işte, deniz kıyısı, su elementi, deniz kıyısı, deniz veya bir tatil, tatile gitme, tatilde güzel şeyler yaşama, <clears throat> güzel bir tatil planlama gibi bir durum da söz konusu olabilir. Evet, gayet güzel gelişmeler görmekteyim. Yani çok güzel bitiriyoruz 12 burcu balık burcuna çıkan bu güzel kartlarla. Dur bakalım diğer kartlar ne diyor? Evet, bir de para yedilisi görüyoruz. Bu bir sabır kartıdır. Özellikle parasal, finansal konularda veya kariyerinizle ilgili olarak bazılarınız da sürekli bir ilişki istiyorsa ya da mevcut bir ilişkiniz varsa onun daimi olması, bekası açısından evet, bazı emekler verildiğini, verilmekte olduğunu fakat hani tam istediğiniz kıvama henüz gelinmediğini gösteriyor. Gerek iş gerek aşk ilişkilerde işte bu söylediklerimi bir düşünebilirsiniz kendi hikayenize göre. Evet, burada bakın hamile bir kadın var. Burada beşiği de hazır tutmuşlar. Evet, eşi burada ne yapıyor? Elini karnına koymuş. Doğacak bebeği bekliyorlar. Ama biraz hani ay ne olacak ne olacak acaba modundalar. Belki hani bazı konularda sabırsızlanıyor olabilirsiniz. Bu belki de hani dileklerinizin ne zaman gerçekleşeceğiyle ilgili bir sabırsızlık olabilir. Bazılarınızın belli bir parti vermek, belli hani misafir davet etmek veya bir tatil planlamak gibi, hatta parasal konular, kariyerle ilgili yükselişler gibi birçok dileğiniz olabilir.
Kimileriniz için bu dileklerin biraz vakti olabilir ama biraz sabır gösterin diyor. Hani tam istediğiniz noktaya gelebilmesi için bir şeylerin vakit henüz erken. Hani nadasa bırakmak diye bir terim vardır ya ziraatte. Evet, hani sen dileklerini, niyetini gösterdin, emeğini de verdiysen, hani takdir senden, tedbir senden pardon, tedbir senden, takdir Allah'tan diye artık ondan sonra bir enerjiyi bırakacaksın, bir boşluk bırakacaksın ki oluşsun, oluşmasına izin vereceksin. Evet, bu şekilde sabırsızlığın belki de ileride güzel olabilecek bir şeyleri bozabileceğini söylüyor. Bu yüzden bir parça daha sabırla istediğiniz o sağlam noktaya gelebileceğinizi gösteriyor bu para yedilisi. <clears throat> Bak demin şurada kupa üçlüsünde bir bebek bekliyorsanız bir bebeğin doğumuyla alakalı sevinçli haberler olabilir demiştim. Burada da hamile bir kadın var çünkü para yedilisinde de hani bir şeylerin oluşumu söz konusudur. O oluşum belki bir projenin <clears throat> oluşumu, biraz vade gerektirmiş olması veya bir bebeğin anne karnındaki oluşumu olabileceği gibi belki aklınıza takılan ya da mevcut ilişkinizle ilgili bir şeyin hani istikrarlı bir ilişki için ciddi bir ilişkinin oluşumu. Evet, bütün bu saydığım konularda biraz bekleme dönemi ve bir sabır dönemi söz konusu. Biraz böyle hareketsiz bir dönem araya girse bile özellikle maddi konularda ya da somut gerçekleştirmek istediğiniz alanlarda evet, yine de bunun <clears throat> ileri vadede olacağını söylüyor. Belki de 7 vakte kadar para yedilisi çünkü. Ama işte sabırsızlanmayıp çalışmaya devam edip gayretlerinizi siz göstermeye devam ettikçe, yolunuza önünüze baktıkça illaki o hedefe ulaşacağınızı gösteriyor zamanla. Okey? Arkadaşlar çok iyi gittiniz vallahi balık arkadaşlarım. Evet, bir de para kralı. Ay ne oluyor? Para kralı mı oluyorsunuz ayol? Ya da para kraliçesi mi oluyorsunuz? Yoksa hayatınıza para kralı gibi biri mi giriyor? Yoksa zaten var mı? Yoksa beni izleyen erkek balıklar bir para kralı mı? Zaten. Neyse, şöyle diyelim, çok ferah bir dönemin, zengin bir dönemin sizi beklediğini söyleyebilirim. Evet, bir de tabii bir de bu karakter var burada. Kendisine bel bağlanabilir, güvenilebilir. Artık ununu elemiş, eleğini asmış, maddi açıdan <clears throat> zengin.
Evet, malı mülkü olan, belki iş konusunda belli bir pozisyonu olan, hatta böyle bir aile babası, aile reisi, güvenilir bir aile reisi veya güvenilir bir patron figürü gibi birisi de olabilir. Bununla muhatap olabilirsiniz. Belki bu kişiyle uzun ve istikrarlı, sağlam bir gelecek dileğiniz varsa ve istiyorsanız bu dileklerin gerçekleşme ihtimalini görüyorum ama biraz zaman vermek gerekiyor. Sonuçta bak hedefinize ulaşacaksınız demiştim. Al işte para kralı çıktı ve gerçekten para krallığı noktasına geleceğinizi, yani adeta kendinizi tamamlanmış hissedeceğinizi görüyorum. Ya kendiniz para kraliçesi ya da para kralı noktasına geliyorsunuz ya da para kralı ya da kraliçesi gibi bir sevgili ya da bir eş, arkadaş, partner buluyor olabilirsiniz ilişki dünyanızda da. Şu para yedilisine bir tane çekesim geldi. Evet, neyle ilgili sabır acaba o diyeceğim ama gerçi ben bir şeyler anlattım size. Evet. Evet, kılıçası. Verdiğiniz bir kararla ilgili olabilir ya da bu sabır dönemi ya da hareketsiz bir ara dönem belli bir hususta, belli bir konuda daha netleşmenize sebep olup artık şek şüphe tanımadan bir karar verip bunda da başarılı olacağınızı gösterebilir. Yani verilecek bir karar da var ya da verilmiş bir kararla beklenen bir şey var sanki. Okay? Ve bir şeyler netleşecek artık. Yani aklınızla ya kendinizi kurtarıyorsunuz ya da aklınızı kullanarak bir şeyleri çözümlüyorsunuz. İletişim yeteneğiniz de iş konusunda evet etkili olabilir. İnsanlar sorununu çözmek için size danışabilir. Evet. Bu arada para kralıyla da hesabınıza girecek paralar da görüyorum. Bazılarınız belli yatırımlar yoluyla ya da gayrimenkul yoluyla da evet para sahibi olabilirler. Ya da bazılarınız yatırım yapabilir. Daha çok para kazanmak için belli yöntemlerle, bilemem artık, o size kalmış. Evet. <clears throat> Bazılarınız ilişki yaşamında evet bir yuva kurma özlemi içindeyseniz tam da yuva kurulabilecek tarzda birisini bulabilirsiniz. Bu böyle toprak grubundan boğa, oğlak ya da başak burcundan bir olgun erkek olabilir. Evet.
Yani bir açıdan baktığımda sizin refah bir döneminizi ve zenginliğinizi gösteriyor. Bir başka açıdan baktığımda da sizinle bir arada olabilecek ya da zaten olan, evet, güçlü bir kişilik ile bir refah döneminizi gösteriyor. Kimileriniz iş kurmayı düşünüyorsa iş kurabilir ya da kurduğu iş alanında, bulunduğu iş alanında çok güzel bir mevkiye de gelebilir. Yani sonuç olarak para kralı ile bitirdik. Bu dünyevi düzlemde elle tutulur, gözle görülür şekilde o nihai hedefe de ulaşabileceğinizi, evet, parasal açıdan çok bereketli, verimli bir dönem içine girebileceğinizi görüyorum balık arkadaşlarım. Süper ya. Gerçekten böyle baktım kaldım. Yani hani bakın, hem parasal açıdan fırsatlar var. Biraz bekleme süresi olabilir bazı konularda ama onu da çözüyorsunuz. Ve artık sonuç olarak refah bir dönem sizi bekliyor. Hem de duygusal alanda adeta dilekler gerçekleşiyor, duygular şifalanıyor ve kutlamalar var. Bir değil, iki değil. Yani ard arda böyle yaşayacağınız güzel güzel hayat epizotları var. Yani anlatabildim mi? Hani başkalarını belki kıskandıracak şekilde. <laughs> Evet, güzel hem maddi hem manevi anlamda evet bir takım güzelliklerin balıkları beklediğini görüyorum burada inşallah diyelim. Ve bu şekilde bitiriyorum. Daha da biraz daha mesaj almak istiyorum. Ay çok kısa sürdü bizimkisi demeyin. Evet, kısa süren videolar güzel çıkıyorsa kartlar kısa sürüyor. Çünkü artık ay aydın yol belli oluyor. Düşündürücü kartlar, üstüne kart seçmem gerektiği ve biraz daha açıklık getirmem gerektiği için uzun sürüyor. Evet, yine de ben daha çok mesaj istiyorum diyenler yükselen ve ay burçlarıyla ilgili videolara da baksınlar. Hatta yok bu ben bununla yetineceğim diyenler bence onlar da bence yine de baksınlar. Hani belki dikkat etmeniz gereken başka hususlar yükselen ya da ay burçlarınızda çıkabilir mesela, okey? Evet, bu şekilde daha da çok mesaj almış olacaksınız. Ve tekrar bitirirken hatırlatıyorum. Lütfen abone olup tüm bildirim zillerini açıyoruz. Böylece alma verme dengesine dikkat ediyoruz. Aynı zamanda da beğeni butonuna tıklamayı unutmuyoruz. Beni beğenip beğenmemeniz değil, burada Asıl nokta bu kanala ben burada size free hizmet verirken YouTube üzerinden sizin de bana katkıda bulunmanız ve o alışveriş dengesini sağlamanız arkadaşlarım. Teşekkür ediyorum şimdiden. Tabii gönlü zengin arkadaşlarım ne yapabilir? Aşağıdaki teşekkürler butonuna tıklayarak bağış mahiyetinde kanalımıza katkıda bulunabilir. O halde sizlere de hadi bakalım dileklerinizin gerçekleşeceği bir Haziran ayı diliyorum sevgili balık arkadaşlarım. Hadi hadi iyisiniz. Bay bay.